İtibariyle Türkiye siyasetine, Türk siyasetine baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bir tarafta Hüdaparlı bir Cumhur İttifakı, bir tarafta da H D P'li bir Millet İttifakı. Türk halkına şunu dayatıyorlar. Diyorlar ki kırk katır mı, kırk satır mı? Kanser mi, sıtma mı? Biz de Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileri olarak Sinan Oğan Bey'i Ata İttifakı olarak aday gösterdik. Ve e, Zafer Partisi olarak da böyle bir saçma sapan bir meclis e, aritmetiği oluşmaması açısından Türk milletinin beka sorunu olacak, varoluşuna sıkıntı verecek, Türkiye Cumhuriyeti'ne yıkma ihtimali olacak Gazi Meclis'e destek olmak amacıyla kesinlikle şu andaki anketlerde de görüldüğü gibi zaten barajı aşıyoruz. Güçlü bir ekiple Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmemiz gerekiyor. Bu konuda da bu Yörük yurdunda özellikle de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Toros Dağları'ndaki bir yörük ateşi varsa biliniz ki bu memlekete bir şey olmaz dediğini hatırlayarak ve buna dayanarak Gazi Paşa'nın geldikleri gider gibi giderler öngörüsüyle yaptığı çıkışa benzer şekilde ya gidecekler ya gidecekler diyoruz. Kim için diyoruz? on üç milyon sığınmacıyla örtülü istila altında olan ülkemiz için bunu söylüyoruz. Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ aynen deprem uzmanları nasıl ki deprem önceden haber verirse bir sosyolog olarak da sosyolojik depremi önceden gördüğü için Türkiye'nin Suriye veyahut da Irak gibi olmaması için çocuklar yurtsuz kalmasın diye bu konuya çok önem verdi. Bizim parti olarak başka konularda da tabii ki çok fazla projelerimiz var. Bunları da fırsat buldukça değerlendireceğiz, anlatacağız. Ancak tabii ki üzerimizde çok yoğun bir basın ambargosu var. Özellikle de Burdur'un bu yerel medyasını, bu basın ambargosunu kırma konusunda bize verdiği destekler için çok teşekkür ediyorum. Ben Eray Ertürk olarak, Burdur Milletvekili adayı olarak. Şöyle söylemek istiyorum. Yörüğün sesi artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gür bir şekilde duyulmalıdır. Burdur'un